İki bir başladık.
Yükseğe çıkamıyorsun.
Nasıl çıkamıyorum?
Yükseğe.
Oyun.
Yükseğe çık, yükseğe çıkamıyor. Ne yapacağız iyice?
Oynamıyor mu Aybar? Nasılsın Dayda abla? Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Yükseğe çıkamıyoruz abi. Neden? Abi yükseğe çıkamıyor. Yükseğe çık. Yükseğe çıkamıyor.
E, körebe de yükseğe çıkabiliyorsun. Evet. Yerden yüksekte çıkamıyorsun yükseğe. Bak Aymen. Körebe de ebeleyebiliyorsun.
Ama yükseğe çıkma. Öyle bir körebe var ben
Ha, körebe yerden yüksek istiyorsun.
Arda.
Öyle mi? Kör yerden yüksek istiyorsun.
Evet.
Tamam oynayalım o zaman, hadi başladım. Baştan söylesene bana ya.
Ben yürüyeceğim.
Yüksekte misiniz?
Hayır. Yüksekteyiz. Yüksekte değiliz. Yüksekteyiz. O şaka yapmaya çalışıyor. Yüksek. Burası yüksek.
Ya. Aybar istiyorsan oynayalım. Yağmur yağacak, gel.
Yok.
İyi, tamam.
Aa!
Bilirsin.
Işık.
Aa! Ha ha ha. Ben ebeyim hadi ben. Derin. Bir daha mı oynuyoruz? Bir daha mı?
Başka ay, korsancılık olsun.
Tamam, söyle derine de kabul ederse oynayalım. Oynayalım mı derin korsancılık? Tamam hadi oynayalım.
Kılıcım.
Aa, seni yaralayacağım.
Donduran gücüm var. Don.
Ah, olamaz.
<laughs> Hep donuyorsun, hiç hareket edemiyorsun. Hiçbir, hep öyle donarak kalıyorsun.
Tam derini de, derin de bir şey yapsın. Derin hadi. Bir şeyler yapmaya çalış diyor Eymen.
Her yerini kestim kafanı.
Ama ben de biraz saldırayım. Dur biraz heyecanlı olsun bekle. Ha ha ha. Güç kalkanı. Kaç derin. Dur ben vereyim sana, dur dur. Ya bununla. Aa benim oldu bu. Benim olsun mu? <laughs> Benim olsun mu? Uzaklaşma Deren. Bekle Eymen. Gel. Seni göremiyorum.
Kumların altına indim.
Tamam seni göremiyorum.
Evet. Abi.
Söyle.
Ben de oynayacağım.
Biz korsancılık oynayacağız, oynayacak mı?
Ha.
Bak biz sana takım alalım, onlar da şey olsun, ikisi takım. Tamam mı Eymen?
Tamam.
Kabul mü?
Ben kumların altına indim.
Tamam mı?
Hiç ama kaçın. Ben kumların altına indim. Göremiyorlar.
Tamam hocam Eymen. Siz ikiniz takım alın, biz Deren'le takım alalım.
Ben de ben de takım olmak istiyorum.
İyi sen de kaç. Tamam sen de kaç. Hadi. Gel Deren. Sen de kaç. İyi, tamam oğlum ya. Sen de ol. Seni okla yaraladım. Yaralandın Aybar. Altınlarını aldım, seni yaralı bıraktım. Aybar'ı yaraladım. Ha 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 ha. Burası sizin geminizmiş. Eymen. Burası sizin geminizmiş. Giremiyorum buraya, tamam mı Deren?
Yanına geç. Yanına geçmek istiyorum.
Ha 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 ha. Kaptan Sümüklü Burun. Gel buraya. Uzaklaşma Aybar. Aybar.
Ben oynamıyorum ya, çok zor.
Ne oynayacaksın? Ne istiyorsun?
Polis.
Benden ol o zaman gel. Tamam mı? Zor değil, eğlenceli. Hadi bak, oyna işte.
Hop.
Hadi. Oo.
Kızların altındayız.
Sizi göremiyoruz. Biz Aybar'la takımız. Söyleyeyim. Takım mıyız Aybar? Ha? Onlardan mısın?
Bizden biliyor musun?
Ne oynamak istiyorsun söyle.
Siz polisleri.
Bir şey soracağım. Hırsız polis oynayalım mı? Hırsız polis.
Oynayalım.
İstiyorsunuz mu? Tamam hadi kabul ediyorlarmış gel. Gel. Tamam gel. Evet gel.
Benim arabam bu.
Sen de mi oynayacaksın? Hırsız polis tekim. Siz de hepiniz.
Ben polis. Benim arabam.
O zaman bak söyle.
Ben de polis.
Bak şimdi. Deren tek kalmayacak. Biz ikimiz siz üçünüz. Onlardansın. Ona kadar sayıyoruz. Bir, iki, kaç?
Bu benim arabam.
Dur. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kaç?
Bu benim arabam.
Kovala. Kovala. Şimdi teslim olacaksın. Bu bir yakalandı. Bu iki yakalandı. Aferin Eymen.
Hapise girdim.
Tek kişi kaldı. Aybar yakalanırsa oyun bitiyor. Ama Aybar sen dokunursa kurtarıyor. Dokunursan ama. Oyun bitti, dokunamadın. Biz kazandık. Hepiniz yakalandınız. Biz kazandık. Bir daha oynayalım mı?
Allah. Yakalanmak. Bir de oynayalım.
İşte hırsız polisi oynuyoruz.
Bir de oynayalım.
Siz de yakalanmayın. Bir, iki.
Oynayalım. Yakalanmaç oynayalım.
Bir şey karar verin oynayalım. Ne istiyorsunuz?
Yakalanmaç.
Ne oynayalım? Bir şey söyleyin artık.
Yakalanmaç.
Ebelemece mi?
Yakalanmaç.
Hangisi Deren?
Ebelemece. Ebelemece.
Ebelemece. İstemiyorlar Aybar. Dörde karşı bir. Kabul ediyor mu? Kim istiyor yerden sek? Sen. Sen.
Ben, ben ya ebelemece.
Ebelemece sen.
Ebelemece.
Ebelemece oynuyoruz mecbur. Aybar'cığım oynuyor mu oynamıyor mu? Yağmur yağacak. İstemiyorlar Aybar, sordum. İstemiyoruz değil mi?
Evet.
İstemiyorlar bak. Tamam oynayalım, ağlamasın hadi kabul edin. Yerden sık oynayalım tamam mı?
Olur.
Tamam hadi yerden sık olsun hadi tamam. Başladık hadi. Merhaba, oyun oynamak ister misin? Yerden sık oynuyoruz tamam hadi tamam. Of. Aybar ebe.
Kime be?
Aybar.
Evet.
Beni ebeleyemezsin. Bunu sen de biliyorsun.
Evet.
Bence onları ebelemeye çalış. Beni ebelemeye çalışma. Bir şey oynamak ister misin? Gel ebele tam gel. Var mı bir ihtiyacın bir kitap başka bir şey? Tamam.
Birazdan gideceğiz.
Var mı bir isteğin oynayalım?
Yok şey yapma. O şey yapma.
Ebesin. Cidden böyle ebeleyebileceğini düşünüyor musun? Ha? Ben istersem ama. Bence çok zorlama, yoruluyorsun. Yerden çek. Gel ebele gel.
Evet.
Bu çok tatlı bu ya. Ben ebeyim hadi. Oynamıyoruz mu?
Abi Arda abi.
Yerden çek.
Arda abi.
Oynuyorsanız katılın.
Arda abi. Arda abi yakalanmaç oynayalım.
Ya fark etmez de. Söyle yakalambaç oynayalım mı?
Evet.
Yakalambaç oynayalım mı?
Allah.
Ha? Hayır diyor. Ya Yağmur da ya. Şey, ne istiyorsun sen?
Ya.
Hem yerden çek hem yakalambaç oynayalım.
Oğlum.
Tamam olur da tamam mı? Hadi başladık. Tamam. Aybar yukarıda ebelemiyor. Aybar yukarıda ebelemiyor tamam mı? Tamam mı? Tamam.
Hadi. Allah'tan hiç yükseğe çıkmıyor ha.
Ben de yukarıda göremiyorum.
O. Oynuyor mu? Çok tatlılar değil mi? Yo.
Allah Bey, ben bir yolda bekle gidiyor. Ben de yolda bekle.
Ben ebeyim. Ebe.
Hadi hadi. Ben de yolda bekle dedim.
Yere inin biraz.
Damti, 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 damti. Alay. Baby.
Ya. Ya. Ah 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 ah.